Dört.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Yine iyi.
Emin ağzına sağlık. Bir puan kırmışsın ama neden kırdın?
Şöyle çok daha iyisi vardı ya. Yani onun hakkını yiyemezdim.
Tamam, ağzına sağlık.
Beş vermedin ya, sevinmedi.
Evet.
Beş verseydin sevinecekti.
öyle şey isteksiz.
Heh, dördü bile
Hayır, sen
Dört bir veriyordu.
beğenmiyor. Dördü bile beğenmiyor ya.
Sen sus bak. Hanımefendi dün sana altın salladı diye bugün onun puanını kırdırdın. Oğlunla konuştuk, işbirliği yaptık.
Yok artık.
Aa, öyle yok. Öyle onun puanı kırma değil. O beceri, beceremedi yemek yapmaya.
Evet, Evet, evet. Çünkü kaynağında gitsin diye ayağını
Yok artık.
Hayır, hayır.
kaydırmak için öyle yaptın kadına bugün.
Hayır. Biz onu niye kıracağız onun puanı? Emin nereden biliyor onların tabağını?
Vermedi değil mi?
Güzel beğenmedi, o da beceremedi.
Sen hep, sen hep
Getirdiğinden beri bir şey yapmıyor.
Sırf onu gitsin diye.
kaynanaları göndermeye alışmışsın ya, beni de göndereceksin.
aynı senin gibi. Aynı sen de ikiniz de aynı. Vallahi beceremiyorsunuz.
Beni de göndereceksin.
Gitsin Sırf Gitsin diye bacım bu verdirmedi puanı.
Onlar öyle yapıyor. Ya, En güzelini biz yaptık.
Kız Ayşe abla burada da mı bir oyun yaptık? Kaynanamın üzerine yaptığın oyunun aynısını mı yaptın acaba?
Yaptı. evet, Bence.
Bence Ayşe bundan da iş yok. Gönül sen ondakinden de iş yok.
Değişti. Ha, değişti.
Vallahi.
Burada kaydıracak ayağını.
Geldiğinden beri bir alıyorsunuz.
Hayır inşallah bir oyun yapmış olabilir yine. Çünkü bugün en güzel tabak gerçekten bizim tabağımızdı.
Hayır işte her şey beklenir.
Hayriye teyze, doğuma gidince gel beraber yarışalım.
Kız gelsen burayı yıkarız ya.
Vallahi billahi.
Gönül ya.
Şöyle şöyle güçler birliği.
Siz bir şey unutuyorsunuz.
Ben de Ayşe'ye giderim.
Bir hafta sonra buradayım doğumdan sonra.
Ama sen de.
Söyleyeyim yani.
Ama Gönül.
Ben de Ayşe'yle yarışırım.
Zeynep bırakmaz burayı. Ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Bırakır ne olacak kız Zeynep?
Bu da kendini pırasa zannetmiş.
Ne?
Niye?
Niye?
Ki?
Yanına geldim.
Pırasa olmadığım kalmıştı.
Giderim Ayşe'nin yanına.
Bir pırasa olmadığım kalmıştı.
Allah Allah. Kız sana, ben Ahmet'in hatırına geldim senin yanına. Sen sana kaynana dayanmıyor ki.
E ben de Ahmet'in hatırına zaten katlanıyorum hepinize.
Sedef istifa etti gitti. Ticaret istifa etti gitti.
İstifa etti.
Yani herkes istifasını ediyor buraya gelen.
Ama bak şey Sevinç, Tijen bütün gün ayna elindeydi. Sedef daha beterdi. Sen de uyuyorsun.
Ya doğruyu söyleyince işte böyle.
Hayır.
Efendim.
Gider misin Gönül'le yarışmaya?
Ama Zeynep bırakmıyor ki. Beşiği hazırlamış burada.
Tamam. Zeynep bıraksa.
Giderim.
Gider misin? Yarışır mısın
Giderim.
Niye yarışmasın ya?
Gönül'le?
Ne olacak?
Ben de Sevinç ablayla gelirim inadına.
Bunu bir yazdık bir kenara.
Geldiğinde almam.
Bunu bir yazdık bir kenara. Hadi bakalım. Şimdi e, Dora'nın pu- tabağını açacağım puanla ama Doralar diskalifiye oldukları için artık burada yoklar. Ama Ahmet buraya gelmedi. Maalesef bir ekipsiniz. Beraber yarışmak zorundasınız.
Herkesin canı sağ olsun. Onun da sizlerin de herkesin canı sağ olsun.
Ve o yüzden de size ne yazık ki veda ediyoruz.
Sağlık olsun. Buraya kadarmış.
Ama bu puanlar bir sonraki hafta gelecek olan yeni yarışmacılarımıza aktarılacak.
Evet, gerçekten farklı bir durumla karşı karşıyayız ve bakalım Dora kaç puan almış ve haftaya kaç puan bırakıyor? Bir. Zeynep'in puanını açıklayacağım ama adım adım finale yaklaşıyoruz. Çok önemli bir dönem ve sadece ve sadece iyi yemek yapanlar burada kalabilir. Kendisine güvenmeyenler burada barınamaz ne yazık ki. Ve Zeynep'in puanını açıklıyorum. Beş.
Aferin Emin Bey. Güzel yapmıştık değil mi oğlum?
Elinize sağlık. Bu sefer güzeldi. Bazen oluyor öyle.
Kazayla güzel yapmışsınız der gibi Allah'ım yarabbim ya.
Evet, herkes puanlarını verdi. Bütün puanları açıkladık. Toplam puanlar da burada. Tabloya baktığımda küçük bir sürprizim var. Oo. Bu olduğunda biliyorsunuz ki iki mutfağım eşit puan aldıkları için sonuç kuraya kalıyor.
Hiç şansım yok.
Peki kim bunlar? Birebir aynı puanları almışlar. Her ikisi de erkeklerden on dört puan almış. Her ikisi de benden dokuz puan almış. Yani toplam yirmi üç puan. Kuraya kalan iki isim Gönül ve Zeynep. Bakalım bugün buradan hangisinin ismi çıkacak? Ayşe Hanım'a çektiriyorum. Hadi bakalım uğurlu elinle.
Geçen sefer Gönül'ü, evet Gönül'ü çekmiştik.
Geçen sefer Gönül'ü çekmiştin galiba.
Bu sefer de bakalım kim çıkacak yine.
Teşekkür ederim.
Ay.
Evet. Kuradan çıkan burada, bu elimde.
Ay ne güzel.
Şimdi bakalım kim kazandı. Bakalım bugün iki altın Gönül'e mi gidiyor, Zeynep'e mi gidiyor? Şu anda Ayşe Hanım'ın çektiği ve benim elimde olan isim burada.
Şöyle hızlıca açmaya çalışacağım. Gönül!
Hele şükür ya. Sana rağmen aldım.
Hadi kalk git al.
Sana rağmen.
Git al.
Gel Sevinç abla.
Yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane. Mutfak bahane.
Şöyle. Zeynep'ciğim sen de buradasın. Üzgünüm. Gönül ve Zeynep.
Vereydin ya bir Ahmet abi.
Ayşe yine gönülü çektin.
Evet, yine gönül çıktı.
Elin ona uğurlu geldi.
Evet, yine ona.
Pekala, sizin puanları açıkladım. İkiniz de birebir aynı puanları aldınız. yirmi üç puan. Ee, Doralar elendi. Onlar da erkeklerden sekiz, benden yedi puan almıştı. on beş puanları vardı. Siz de erkeklerden on, benden sekiz puan almıştınız. Toplam on sekiz puanla da günün ikincisi oldunuz. Evet, gerçekten çok güzel bir finaldi. Haftanın finaliydi. Altın Yağmuru devam ediyor. Haftaya pazartesi A T V ekranlarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başlıyoruz hadi mutfak bahane. Mutfak.